Bütün motivasyonum dağıldı bu arada. Yani çok e, kendimce çok önemli şeyler söylemeye çalışacaktım. Bütün bunlar yanlış olabilir. Bütün bunları da konuşuruz ayrıca.
Ya hepimizin söylediği yanlış olabilir İsmail.
Ee, ama yani böyle sürekli hani ya bir cümle kurdum hop şer. Bir cümle daha kurdum hop ona da şer. Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam, ben şerhlerimi saklıyorum.
Bilgiyle ilişkisi kesilmiştir derken şunu kastediyorum. Bugün hali hazırda Alevi Bektaşi kesimin kafası çalışan ve hakikaten Aleviliği Bektaşiliği çok önemseyen kesiminin de şikayet ettiği bir şeydir bu. Bilgiyle aranın kesilmesi. Sebebi şu. Alevi Bektaşi kültürü Türkiye'de sadece söze dönüşmüştür. Söze. Bu çok değerli bir şey midir? Bu çok değerli bir şeydir. Ama bunu kalıcı ve ayakları çok yere sağlam basan ee, bir hale dönüştürülmesi için gereken bir şey vardır. Nedir o? Usulü din. Ya din usulü, din ahkamı. Bugün hali hazırda teoloji diyorsunuz ya abi. Bugün hali hazırda Alevi Bektaşiliğin, Türk Alevi Bektaşiliğinin en önemli sorunu. Bunu ben söylemiyorum. Hakikaten bu işe çok kafa yoran adamlar söylüyor. Teolojik eksikliktir zaten. Teolojinin ikmal edilmeme eksikliğidir. Niçin? Çünkü velayetname yazılalı neredeyse yedi yüz sene olmaktadır. Ve vela, velayetnameden sonra Alevi, yani bakın Osmanlı'da Bektaşi Erkannameleri vardır. Bektaşi Erkannameleri bir Bektaşi'nin nasıl davranması gerektiğine dair, bir Bektaşi'nin nasıl davranması gerektiğine dair bir kılavuzdur. Tarikat Erkannamesidir yani. Ve tarikat Erkannamesi bir Bektaşi dervişinin sabah kalktığında ne yapması gerektiğini tarif eder. Öğlen ne yapması gerektiğini tarif eder. Hangi duaları okuması gerektiğini tarif eder. Ben yanılıyorsam birileri beni düzeltsin ama yazılmış son Erkanname iki yüz elli üç yüz seneliktir. Alevilik bir mezhepse bunun bir fıkıh kitabı olmalı. Yok. Ya bunu ben söylemiyorum. Bunu hakikaten kaf- yani bu meseleye kafa yoran Aleviler söylüyor. Alevi önde gelenleri söylüyor. Bir e, bilgiyle arası kesik derken bunu kastediyorum. Ben e, Hazreti Ali Cenkleri üzerinden, Hazreti Ali Cenkleri ne olabilir? Hazreti Ali Cenkleri e, bir dinin, bir algının folkloru olabilir işte. Güzelliği olabilir, süsü olabilir. Ama bir şey sadece Hazreti Ali Cenklerinden ibaretse orada tehlike vardır. Çünkü o fantastik olandır. Niye ağladığını, niye gözyaşı döktüğünü bilerek gözyaşı dökmekten söz ediyorum. Bunun ötesinde bir şey söylemiyorum. Yani Ee, pe- mesele o kadar basit değil derken de Selahattin'e şunu söylemeye çalıştım. Alevi Bektaşilerin ibadet şekli cemdir ve cem içinde pek çok önemli göndermeyi barındıran, pek çok önemli göndermeyi barındıran ve başından sonuna e, neredeyse iki saati bulan bir ibadet biçimidir ve çok hani e, ne diyelim kesin kuralları vardır. Fakat mesele şu, bu kesin kuralların, evet evet ritüel, evet ritüel iba- ibadet diyorum ben.
Ritüel diyelim mi ona İsmail? İbadet demeyelim yani. Ritüel desek daha doğru.
Niye? İbadet. Cem bir ibadet biçimidir, çok net.
Bence değildir.
Ee, bilmem. Cem bence çok net bir ibadet biçimidir ve bu ibadet biçiminin de çok net kuralları vardır. Ee, hala uygulanan. Fakat mesele şu.
İbadet demek zaten ritüel demek ayrı da.
Ayrı.
Yani.